Kır zincirlerini, hissemiz kükremeye hazır. Evet, başlığımız böyle bir başlık. E, değişik mi değişik. Bakalım hangi hisseymiş, nasıl bir kükremeymiş. Önce ne yapalım? Yasal uyarıda bulunalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Hisselerimiz ne yapabilir? Kükreyebilir veya kedi gibi miyavlayabilir arkadaşlar. Bu borsa ortamında her şeyin olabileceğini söylemeye çalışan bir metin görüyorsunuz. Bu metni okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Açamadık. Açtık. Şimdi bu grafikten e, anlayacağımız şey nedir? Öncelikle e, onu bir izah etmeye çalışalım. Hemen grafiği tekrar açıyoruz arkadaşlar. Hissemizin adı neydi? Hemen bakalım. Akdeniz Yatırım Holding hissemizin grafiğini açtık arkadaşlar. Bu hissemizin grafiğine baktığımız zaman hissemizin e, bugün e, ve dün gelmiş olduğu noktaya bir çizgi atalım arkadaşlar. Evet, bu çizgi hangi tarihlere tekabül ediyor? Birincisi iki bin yirmi beş dördüncü aya e, tekabül ediyor. İkincisi de arkadaşlar iki bin yirmi beş Şubat ayına denk gelen bir çizgi koyduk ve bu çizgimize e, yani iki nokta yetmiş altı seviyesine hissemiz dün ve bugün tekrardan dokunmuş arkadaşlar. İşte önümüzde iki tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi artık buraya daha önceki her dokunuşunda yukarıya sıçradığı gibi yine e, yukarıya sıçrayabilme ihtimali var. Ya da bu mavi çizgimizi yani iki yetmiş altı seviyesini delip aşağıya düşme riski var. Aşağıya düşecek olursa altta iki adet seviye bizi bekliyor olacak. Bir tanesi iki nokta elli yedi, diğeri de arkadaşlar iki nokta kırk seviyesi. Şimdi daha önce bu mavi çizgimize dokunduğu zaman yüzde kaç yükselmiş? Öncelikle onu bir söylemek istiyorum. sekiz gün içerisinde yüzde altmış yedi yükselebilen bir hisseden bahsediyoruz. Cazip kısmı da zaten hissemizin bu arkadaşlar. Bir diğer mavi çizgimize dokunduğu zaman ne yapmış? Sadece dört gün içerisinde yüzde kırk yedi yükselmiş arkadaşlar. Bundan dolayı bu hissemizi e, analiz etme ihtiyacı hissettik. Yine böyle bir durum söz konusu olabilir. E peki hocam bu mavi çizginin altına düşecek mi yoksa yukarı mı çıkacak? Arkadaşlar düşerse e, ve altında gün kapatacak olursa, yani iki yetmiş altının altında kalın kırmızı mum ile on sekiz sıfır beşten, saatlerimiz on sekiz sıfır beşten sonra kalacak olursa zaten e, bizim için hani bir sonraki kademeye tekrar kalmıştır e, harekete geçme e, zamanı. Ama özellikle e, bir önceki günün de e, tepe seviyesi olan iki seksen yedinin üstünde bir gün kapanışı yeşil mum ile yapabilirse arkadaşlar hissemiz, o zaman yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş olacak. Bu emare nasıl güçlenir? Bu emare arkadaşlar son on gün içerisindeki en yüksek seviye olan iki doksan dördün üstüne çıkmasıyla güçlenecektir arkadaşlar. Bundan dolayı zaten yükselmeye başladığı anda hissemiz ne yapmış? Daha önceki yükselişlerinde bir anda hacimli bir şekilde boşluk bırakarak veya yüzde altı, yüzde sekiz, dokuzla hatta yüzde onlarla yukarıya doğru gitmiş hissemiz arkadaşlar. İşte bu hisseden, yani Akdeniz Yatırım Holding hissesinden bizim beklentimiz de bu yönde. Umarız beklentimizi karşılar ve hızlı, hacimli bir serçe misali yukarıya doğru hissemiz zıplar arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz ne yapabileceğini. Şöyle seviyeleri de tekrardan girmiş olduk. Bu şekilde de kaydımızı yapalım arkadaşlar. Yani bu hisseyi takip etmeniz gerekiyor. Şu an saatlerimiz on dört elli yedi, günlerden cuma. Bugün bir atraksiyon yapabilirse ne ala, yapamazsa e, pazartesi günü yapacağı hareketi takip etmemiz gerekiyor Akdeniz Yatırım Holding hissemizin. Evet, kanalımızı ilk defa izliyorsanız, abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz de beğen linkine tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.